Efendim ben Lokman Hekim Doğal Bitkiler Uzmanı Sait Özçelik. 967 Sokak Altın Park Basmane İzmir. Sayın İbrahim Biner abimiz şu gördüğünüz ayağını güzelce yaklaştır abi. Şu gördüğünüz ayağında bir yara çıkıyor. Yani şurasında bir yara çıkıyor ve doktora gidiyor. Şu gördüğünüz ayağını kesiyorlar. İbrahim abi bu ayağı kesildikten sonra benim kartımı alıyor bir akrabasından ve benim buraya geliyor. Bir sene sonra geliyor yanıma, diyor ki arkadaş benim şu ayağımda şurasında bir yara çıkmıştı. Şu gördüğünüz yara bu şimdiki iyileşmiş yarası. Büyük bir yara. CD'de var zaten. Ve İbrahim abi benim yanıma geldikten sonra ben bunun ayağını tedavi yaptıktan sonra ve bu ayağın kesilmesine mani oldum ve ayağı kesilmedi Allah. Şu ayağını kurtardık. Ama şu gördüğünüz ayağı daha önce doktora gidip de kesmeden önce gelseydi ben bunu kestirmeyecektim. Ve şimdi Allah'a çok şükür şu ayağını görüyorsunuz. Ayakları tertemiz. Hiçbir şeyi kalmamış, tertemiz. Kesilecek diye bir şey yok ve ayağını kurtardık. Şimdi efendim herkes doktor olamaz. Herkes ağa olamaz. Herkes mert, herkes cömert olamaz. Mühim olan insanlara faydalı olmak. Biz doktor değiliz. Biz şifalı bitkiler uzmanıyız. Sayın İbrahim abinin ayağını kurtardık. Felç olsun, bel fıtığı olsun, romatizma, kireçleme, kolesterol, damar tıkanıklığı, kalp rahatsızlığı, affedersiniz kanamalı kanamasız. Bayanların bütün sorunları, erkekler, çoluk, çocuk hepsini yapıyoruz. Doğal bitkiler. Bizde ilaç falan yok. Hepsini yapıyoruz efendim. İhtiyacı olan gelsin. Ne arzu ediyorsa hepsini tedavi yapıyoruz. Evet, şimdi Sayın İbrahim abiden dinleyeceğiz. Ayağında ne vardı ve nasıl oldu? Bizden bir faydası var mı? Bir faydası oldu mu? Onun ayağını kurtardık mı? Kurtarmadık mı? Kendisinden diyor. Buyur İbrahim abi.
Şimdi efendim benim bahsetmiş olduğu gibi Sait Bey'in bu ayağında yara çıkmıştı. Hastanede kestiler. Kesildikten sonra Sait Bey'in kartı geçti elime. Tavsiyesini öğrendim. Aradan bir sene sonra da geçtikten sonra da benim bu sol ayağımda yara çıktı. Ben hastaneye gitmekten dedim Sait Bey'e gideyim. Sait Bey'e geldim, gösterdim. Tamam dedi, gerekeni yaparız dedi. En kısa zamanda bir ay içinde dedi, hallederim dedi. Sağ olsun 17 günde, sağ olsun 17 günde benim ayağımı düzeltti. Yara kapandı. Yoksa hastaneye gitsem bu ayağımda keseceklerdi benim. Çünkü bu ayağımdaki yara bu kesilen ayaktaki yaradan daha ufak.
Şey daha büyüktü. Kesilen ayak daha ufak bir yarasıydı. Demek ki onu da keseceklerdi. İyi ki geldim buraya, Allah razı olsun. Kurtuldum. Ve şimdi sapasağlamım yürüyorum.
Uzakça.
Gayet rahat yürüyorum. Gayet güzel yatıyorum, kalkıyorum. Ağrıdan sızıdan duramıyordum. Ne ağrım kaldı ne sızım kaldı. Yürümem normalleşti. Kendisine minnettarım. Diyeceklerim bunlar.
Yani bizim tedaviden memnunsunuz.
Memnunum tabii, minnettarım.
Evet efendim, gördüğünüz gibi Sayın İbrahim abi ayağını kurtardık, Allah'a çok şükür.
Allah razı olsun.
Keşke de ayağı kesilmeden önce bize gelseydi.
Abi bilgim olsaydı da gelseydim keşke.
Evet, o bir ayağını da kestirmezdik ama ne sağlık olsun.
Kader böylemiş.
Bu ayağı kurtardık çok şükür. Allah'a bin şükürler olsun. Şimdi İbrahim abinin hiçbir ağrısı yok.
Yok.
Hiçbir sızısı yok. Hiçbir şikayeti yok.
Evet.
Ve iyileşti Allah'a çok şükür. Şifayı veren Allah'tır. Biz vesileyiz. İhtiyacı olan gelsin. Allah'a çok şükür. Görüyorsunuz İbrahim abinin ayakları tertemiz. Kendisi de sıhhatta, afiyette aslan gibi.
Çok şükür.
Evet İbrahim abi.
Tamam, diyeceklerim bundan ibaret.
Evet, geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Allah şifa versin herkese.
Zahit abi. Bitti mi?
Evet efendim, gördüğünüz gibi Sayın İbrahim abinin ayağına takma ayak takmışlar, kesmişler, protez takmışlar.
Protez yapıldı.
Onunla idare ediyor ve şu gördüğünüz ayağı kurtardık, bu ayağı kesilmedi. Allah'a çok şükür. Bin şükürler olsun. Aslan gibi hiçbir şeyi kalmadı İbrahim abinin.
Çok şükür.
Allah'a bin şükürler olsun. İhtiyacı olan gelsin, bir arzusu varsa şey yapsın. Evet efendim, gördüğünüz gibi İbrahim abi şu yaptığımız bitkilerden yaptığımız melhemlerle, lazer ışığıyla ve fizikle ayağını iyileştirdik ve kesilmesine mani olduk. Allah'a çok şükür. Ayağın bir tanesinde yara çıkıyor ve doktora gidiyor, ayağını kesiyorlar. Bir sene sonra bizim kartımızı akrabalarından alıyor, adresimizi alıp buraya geliyor. Ve biz ayağını muayene ettikten sonra 17 gün içinde ayağındaki yarayı tedavi yaptık ve kesilmesini önledik Allah'a çok şükür. Ayağı kesilmedi. Daha önce doktora gitti, kesilecek dedi o bir ayağıyla. Fakat bize geldikten sonra tedavisini yaptık Allah'a çok şükür ve kesilmez ayağı. Yaptığımız melhemlerle, tedavilerle, şu gördüğünüz bitkilerden yaptığımız melhemlerle, bunlar, bütün ilaçlar bunlardan yapılıyor zaten.
Biz bunları bazıları kaynatıyoruz, bazıları melhem yapıyoruz, bazılarının tohumlarından ilaç yapıyoruz, bazılarının yağlarından. Badem yağı, susam yağı, karanfil yağı, çörek otu yağı, melisa yağı, menekşe yağı, darçın yağı. Hepsinin yağları var, tohumları var, yaprakları var, kökleri var. Bazılarında 20-25 çeşit, bazılarında 30, bazılarından 10, bazılarından 5 çeşitten ilaçlar yapıyoruz. Arzu edenler bel fıtığı, romatizma, kireçleme, kolesterol, damar tıkanıklığı, kalp rahatsızlığı, efendim mide ülseri, sinirsel ruhi bunalım, kafa yeme, felç, efendim söyleyeyim, bel tutulma, bel fıtığı, kireçleme, kolesterol, damar tıkanıklığı ve bütün hastalıkları bizim şu gördüğünüz bitkilerden ilaç, yani ilaç yok bizde. Bitkilerden ilaç yapıp melhemlerimizle, yağlarından, tohumlarından, yapraklarından, köklerinden bazılarını kaynatıyoruz, bazılarını melhem yapıyoruz, bazılarını içerek, bazılarını sürülerek bunları tedavi yapıyoruz. Ve Allah'a çok şükür buraya gelip de ben iyileşmedim diyen varsa buyurun hodri meydan çıksın. Ama bizim dediğimiz sigara, kola, alkol, suni ilaç, efendim söyleyeyim alkol, karaciğer, ya, akciğer yağlanması olanlar, efendim söyleyeyim ay çekirdeği ve çiğ domates yememesi lazım. Bazı kışın çiğ domatesde hormon var. Karaciğerdeki yağlanmayı artırıyor ve kolesterolü yükseltiyor. Ayçiçek yağı ve çiğdem. Çiğdem yemeyin. İnsanlar yüzlerinde sivilceler çıkıyor, o ayçiçek yağından çıkıyor. Efendim ben, evet efendim gördüğünüz gibi şu gördüğünüz bitkilerden 25 seneden beri ben bu işi yapıyorum. 9 sene Arabistan'da, bir sene Mısır'da bu bitkilerle çalıştığım için, uzman olduğum için biz doktor değiliz. Biz doğal bitkiler uzmanıyız. Bizim yaptığımız doktorlar yapamaz, doktorların yaptığını biz yapamayız. Herkesin stajı ayrı, herkesin bilgisi ayrı. Efendim ihtiyacı olan gelsin, tedavisi olsun. Önce muayene yapıyoruz. Doktorların aletleri gibi aletlerimiz var. Vücudunuzda ne varsa tek tek hastalığınızı tespit ediyoruz ve reçeteye yazıp size veriyoruz. Ona göre bitkilerden ilaç yapıp tedavi ediyoruz. Bel fıtığı, bel fıtığı demek omurların ayrılması demek. Doktora gidiyorsunuz, ameliyat diyor. Ameliyat doğru bir şey değildir. Ameliyat demek sakatlık kalmak demektir. Bazıları sakat kalıyor, belini düzeltemiyor. Bazılarının ayaklarına platin koyuyorlar. Bu doğru bir şey değildir. İnsanları mahvediyorlar.
Bilinçli bir şey yapma. Bazıları insanlar bel fıtığı olduğu zaman iki kişi ayaklarına oturuyor, iki kişi de kafasından çekip neredeyse kafasını koparacaklar. Bu yanlış bir şey. Cahillik bir şey bu. Doktorlara danışmadan, bizim gibi uzmanlara danışmadan sakın sakın. Bakın şu otların hepsinde de asit var, zehir var. Eğer dozunu ayarlayamazsanız sizi zehirler. Az koyarsanız fayda etmez. Onun için efendim bilinçli bir şey yapın. Doktorlara yahut da bize danışmadan bir şey yapmayın kendi kafanızdan. Evet efendim, gördüğünüz gibi ben Lokman Hekim Doğal Bitkiler Uzmanı Sait Özçelik, 967 Sokak, Altın Park, Basmane, İzmir. Felç olanlar, efendim kafayı yiyenler, sinirsel olanlar, mide ülseri senelerdir çekiyorlar. Bu hastalıklar ne hastalıkları? Kanser, siroz, verem hastalığı, yani en kötü hastaları bile Allah'ın izniyle. Ama bir ayda, ama 3 ay, ama 4 ay, ama 5 ayda muhakkak iyileşmesi lazım. Bizim dediğimizi yaparsa. Evet efendim, arzu edenler gelsin, inanmayan gelsin, gözleriyle görsün. Tedavi yapıp Allah'ın izniyle iyileştiriyoruz. Şifayı veren Allah'tır. Biz vesileyiz. Evet efendim, ihtiyacı olan gelsin, buyursun. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi.